Benim ismim Fuat Bilal. Ben daha önce boyun fıtığıyla tanışmıştım bu sülüklerle. Çok olumlu sonuçlar aldım. Fakat bu aşırı kilodan dolayı benim ayaklarımda çok ciddi dolaşım bozuklukları oluşunca bununla ilgili de sülük tedavisine başladık. Ve ayaktaki krampların dolaşım bozukluklarında çok fayda gördüm. Eşime, dostuma da şiddetle tavsiye ettim. Onları da tedaviye getirdim. Ayrıca bende bir akciğer sıkıntım vardı. Sülükle beraber ozon tedavisinde de çok ciddi olumlu sonuçlar aldım. Hatta bacanağım KOAH hastasıydı. Haftada 2 gün ozon alarak şu anda KOAH hastalığından kurtuldum. Bu tedavileri bize sunan doğal hayatın sahiplerine, burada çalışan arkadaşlara, yapılan tedavilerde bizi yönlendirmelerinden dolayı ve ameliyatsız bu birçok tedaviyi burada bu alternatif tedaviyle olduğum için arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun.